Yeni bir videodan herkese selam. Bu videoda 2,5 yaşındaki kızıma bezi nasıl bıraktırdığımı anlatacağım. Videoya geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Video sonunda da hepinizden yorumlarınızı bekliyor olacağım. Öykü tam 2 yaş 7 aylıkken geceleri çiş yapmayı bıraktı. Önce ben kendi tecrübelerimden bahsetmek istiyorum. Sonrasında da bu süreçte neler yaşadım bunlarla ilgili size bazı ipuçları vereceğim. Şimdi öncelikle Öykü 2 yaş 7 aylıkken gece beze çiş yapmayı bıraktı. Ondan öncesinde de 2 yaşından sonra geceleri çiş yaptığı zaman muhtemelen uyanmaları oluyordu. 1 yaşından beri kendi odasında yatıyor ama 2 yaşından sonra geceleri sürekli ağlayarak uyanmaları oluyordu ve biz bunu bir süre sonra muhtemelen çiş yaptığı için o yüzden ağladığını düşünmeye başladık ama o süreç kış ayına denk geldiği için ve bez bırakma gibi bir çabam olmadığından dolayı pek üzerine düşmedim. Sonrasında anladım gerçekten geceleri çiş yaptığı zaman Öykü ağlıyormuş ve geceleri sadece bir kez çiş yapıyordu. Sonrasında 2,5 yaşına geldikten sonra beze çiş yapmayı bıraktı geceleri. Ve gündüzleri de çok uzun saatler bezi boş kalıyordu ve bu beni çok sıkıntıya soktu bir süre sonra. Çünkü Öyküyü mesela uyandırıyorum sabah, bezi kuru. Sonra bekliyorum, işte bezi kuru, yani bezi kuru olduğu için altını değiştiremiyorum sabah haliyle. Sonra aradan saatler geçiyor, uyutacağım, bakıyorum bezi yine kuru. Öykü diyorum çişin var mı, işte niye yapmadın falan, işte tuvalete de yapmıyor çünkü onunla ilgili de bir fikri yok. Böyle çişin tutmaları falan başladıktan sonra ben dedim ki artık yavaş yavaş Öyküyü bir şekilde tuvalete alıştırmak zorundayım. Aslında ben Eylül ayını bekliyordum biraz daha büyüsün, 3 yaşına yaklaşsın diye ama Öykü Temmuz ayında bir anda kendi kendine bezi bırakmaya karar verdi. Neyse dediğim gibi öncesinde biz gece bezini kendi kendine bıraktığından dolayı bir akşam eve geldik ve dedim ki Öykü bu gece çişini tuvalete yap ve bezsiz bir şekilde uyu. Çünkü ben gece ve gündüz tamamen aynı anda kesmek istiyordum. Ondan sonra Öykü'yle eve geldik. Bezi kuru. Öykü dedim hadi çişini yap, lazımlığa oturtuyorum. Asla çişini lazımlığa yapmıyor. Lazımlıktan nefret ediyor. Ben bu arada normal bir lazımlık almıştım. Yani göstereceğim şimdi fotoğrafını size. Böyle klozet şeklinde düğmeli veya ışıklı sifonlu bir şey almadım. Neyse yapmadı çişini. Ben de dedim ki tamam o zaman altına bir güzel örtü sereyim. Yaparsa da yapsın dedim. Neyse Öykü uyudu, uyandı, yine yapmamış. Yine yapmamış. Neyse bir gün önce de yapmamış diye en son muhtemelen 5-6 gibi yaptı ki gece 9-10 gibi ben Öykü'yü uyuturken bezi kuruydu. Sonrasında gece full çişini yapmadı. Ertesi gün sabah uyandık. Yatağa yine çiş yapmamış. Sabah Öykü'yü tuttum. Yine oturağa koydum. Yine çiş yapmadı. Yani bütün gece çiş yapmadı. Önceki akşamdan zaten yapmamıştı. Yani o kadar uzun saatler tutuyor ki anlatamam. Neyse sabah yapmadı. Ondan sonra öğlen sürekli ben yarım saat aralıklarla 15 dakika aralıklarla Öykü çişin var mı diyorum, oturtuyorum. Hiçbir şekilde yapmıyor. Neyse öğleden sonra oldu artık saat 5-6 gibi Öykü bir şekilde pes etti ve tuvalet çişini yaptı. Onu da nasıl yaptırdım? Banyo yapmadan önce küvetin içinde Öykü'yle biz sürekli diyordum Öykü hani çişin varsa kızım burayı yap ondan sonra banyo yapalım diye. Öyle bir alışkanlık edinmişti bir ara. Sonrasında bıraktım. Neyse konumuz o değil. Belki o sırada kendini güvende hisseder diye lazımlığı duşakabinin içine koydum. Oraya oturup ilk çişini orada yaptı. Bu tabii ki de biraz garip gelebilir ama eğer sizin çocuğunuzun da duştan önce çiş yapma gibi bir alışkanlığı varsa lazımlığı oraya koyarak deneyebilirsiniz. Çünkü bu ilk tuvaletini lazımlığa yapma konusu da zor bir süreç. Neyse bir kere çişini oraya yaptırdıktan sonra tamam dedim.
Bir şekilde artık bundan sonra en azından ben götürdüğümde yapacak. O gün öyle geçti. Tekrar yatmadan önce çişini yaptı. Uyudu. Altı yine kuru. Yatağa çiş yapmadan sabah oldu. Uyandık. Normalde ben en korktuğum şey bu arada, yani bebekle ilgili en korktuğum şey bezi bırakma dönemiydi. Neyse dedim artık bir şekilde bu sürece girdik. Kendimi eve kapatayım diye düşünürken çok ani dışarı çıkmalarımız gerekti ve bu süreçte şimdi dışarı çıkmamız gerekiyor, mecburuz ama Öyküyü de bezi bıraktırdığım için tekrar bez takmak asla istemiyorum. Çünkü bez taktığım anda bu olay tamamen mahvolacak. Neyse lazım da yanımıza aldık biz bir şekilde ama her şeyi göze alıyorum. Yani kucağıma da yapabilir, arabaya da yapabilir, gittiğimiz yerde de yapabilir. Yani her şeyi ben göze aldım. Neyse biz çıktık dışarı. Çıkmadan önce evde çişini yaptırdım. Ördeğine yaptı, yani lazımlığa yaptı. Bu arada ikinci günden bahsediyorum, bir önceki günün sabahından. Çıkmadan önce çişi yaptı ördeğe. Sonra arabayla bir saatlik bir yolculuğumuz vardı. Arabadan indik, tekrar ben onu ördeğe oturttum. Bu sefer yapmadı. Tamam dedim, sorun yok. Hani gelseydi yapardı, demek ki gelmemiş. Aradan böyle bir saat falan geçti. Yemek yiyoruz dışarıda, restoranda bu arada. Öykü bir anda çişim geldi dedi. Ben şok oldum yani ikinci gün bu arada. Çişim geldi dedi. Hemen koşa koşa arabaya gittim. Arabanın içine ördeği koydum. <laughs> Oturdu ve çişini yaptı. Yani burada ben şok oldum. İkinci günden bahsediyorum ve kendi kendine çişinin geldiğini söyledi bana. Ondan sonra neyse dedim, süper, harika. Biz yemekten kalktık, tekrar yola çıktık. Eve doğru dönüyoruz. Eve döndük, tekrar ördeği oturttum, tekrar çişini yaptı falan. Harika bir süreç. Tamam dedim, çiş kısmını hallettik. Şimdi geldik kaka kısmı. İşte işin çileden çıktığı anlardan birisi buydu. Kaka için de sabırlı olmam gerektiğini farkındaydım. Çünkü kaka çoğunlukla çocuklar tuvalette kaka yapmaktan korkarmış veya kakasını gördükten sonra ondan bir parça koptuğunu düşünen çocuklar falan da olabiliyormuş. Ama ben dedim ki bir şekilde yapacak. Yani bu çocuk içinde tutup patlayacak hali yok. O yüzden kafamı hiç kakaya takmadım. Günler günler geçti. 4. gün müydü? 5. gün müydü ne? Hala kaka yapmıyor ama ben asla umurumda değil. Yani en fazla dedim ki altına yapar. Yani yapacak bir şey yok. Altına yapar yani temizlerim hani bir şekilde çözüm bulacağız. Çişi de aslında o şekilde düşünüyordum. Ben çişini sürekli altına kaçıracak. Bir süre sonra altına kaçırmak onu rahatsız ettiği için tuvalete yapacak diye düşünüyordum ki çişte öyle bir sorun olmadı. Kakada da ben yine bu şekilde düşünüyordum. Kakada da böyle olmadı. Yine biz günlerden bir gün, 4. ya da 5. gün aşağı indik. Yani sitemizin içinde bahçedeyiz, oturuyoruz. Öykü bir anda kakam geldi dedi ve kaka yaparmış gibi bir yüz ifadesine büründü. Altında bez yok. Ben de şimdi eve çıkmam için biraz yürümem gerekiyor. O an geldiğini sandığım için tamam kızım dedim. O zaman hani yap, sakin ol. Kalkarız ve eve gideriz diye düşündüm. Çünkü hani eve gitmemiz için biraz yürümemiz gerekecek bahçeden. Tutamaz diye ben düşünüyorum. Tamam dedim kızım sen yap kakanı dedim. O sırada işte çantamı falan toparlıyorum. Sonra bana baktı, eve gidelim dedi. Hani eve gidelim derken evde yapmak istiyor kakasını ve tutacak yani tutmak istiyor. Aa, tamam o zaman dedim, hemen apar topar Öykü kucağıma aldım, çantamı aldım, koşa koşa işte eve geldim. Eve geldik, oturduk.
Oturduk. <laughs> Oturttum lazımla. Tekrar tuvaletteyiz. Bir baktım kaka yapacak gibi ama yapmak da istemiyor, korkuyor. Tekrar hemen aklıma duşakabin geldi. Belki orada kendini daha güvenli hisseder diye ördeği aldım, duşakabinin içine koydum. Öyküyü de oraya <laughs> koydum. Öykü neyse oturdu lazımla ve kakasını yaptı. Yani şoka girdim. Gerçekten hiç böyle bir şey beklemiyordum. O gün kakasını yaptı. Çiş konusu zaten o anda çözülmüştü. Yani her kişi geldiğinde çişim geldi deyip tuvalete gidiyordu. Ama kaka kısmında bir kez yaptı. Aradan birkaç gün geçti. Bu sefer altına kaçırdı. Çok az bir şekilde. Tamam dedim, sorun yok. Tabii bu sürede biz kilot alışverişi yapmamız gerekiyordu Öykü'yle. Çünkü zıbını kilot gibi giydiremem. Altta çıt çıtları olduğu için belki rahatsız edebilir diye böyle boxer gibi olan bu kilotlardan aldım. Şu an yaz olduğu için çoğunlukla elbise, şort falan giyiyor. Bol kıyafetler giyiyor ve o şort şeklinde olan kilotlar, boxer gibi olan kilotlar bizim için daha iyi olacak muhtemelen. Ama kışa geçtiğimiz zaman daha kalın eşortman tarzı şeyler giyeceğiz zaman normal formda bir kilot alırım diye düşünüyorum. Yani birkaç kilot. Neyse şimdi kakasını ilk başta tuvalete yaptı güzelce lazımlığa yani. Ondan sonra aradan birkaç gün geçti. Altına yaptı. Ondan sonra birkaç gün geçti. Yine tuvalete yaptı. Ondan sonra Öykü çok fena bir şekilde tutmaya başladı kakasını. Bir anda, bu arada Öykü'nün kuzeni var. Öykü'den 5 ay büyük. Onunla aynı anda biz Eltim'le birlikte biliyorsunuz zaten videolarda aynı anda bezi bıraktırmaya karar verdik. O arada o da kakasını yapmayı bıraktı. Ada Cuma günü en son kakasını yapmıştı. Öykü pazar günü yapmıştı ve bir sonraki cuma geldi. Ada'nın birinci haftası, Öykü'nün 5. günüydü. Fatma biraz tedirgin olmaya başladı. Bir hafta oldu hala kaka yapmadı diye ama ben 5. günde olduğum için rahattım dedim, bir şekilde yapacak kakasını. Sonra cumartesi oldu, pazar oldu, pazartesi oldu. Yani Öykü'nün bir haftası tamamen doldu ve hala Öykü'de kaka yapma durumu yok. O gün de bizim Cengiz'le dışarı çıkmamız gerekiyordu. Öykü'yü anneme bıraktık. Tabii başımıza böyle şeyler geleceğini bilmiyoruz o gün. Normalde Öykü çok uysal, yani annemle çok bağlılar zaten birbirine ve annem de rahat rahat kalır. Ama o gün Öykü bıraktıktan sonra Öykü bir anda işte tuvalete gideceğim ama annemi istiyorum. İşte çişim var, kakam var, çişim var, kakam var. Aslında çişi yok. Yeni yapmış mesela ama tekrar çişim var diyor. Çünkü kakası var ama yapamıyor. Korktuğu için ve uzun zaman boyunca içini tuttuğu için tabii bir haftayı geçtiğinden dolayı kabız olmuş. Neyse annem Öyküyü almış. Eczaneye gitmişler gece. Biz dışarıdayız o sırada. Yani ondan sonra fitil almışlar bu tuvaletini yapabilmesi için fitil. Fitili verdikten sonra neyse ben Öyküyü aldım. O gece kakasını yapmadı. Sabah oldu. Birazcık tuvalete oturttum. Biraz yaptı. Ondan sonra birkaç saat geçti. Tekrar tamamını yaptı. Şimdi bu fitil olayı çocukta alışkanlık yapma ihtimali var. Öyküde biraz öyle bir şey olmuş olabilir. Anlatacağım şimdi. O gün kakasını yaptığı için tabii ben artık öyle bir noktadayım ki yani çocuğum canım acıyor diyor ve hani kakasını yapsın o an tuvalet eğitimi falan umurunda değil yani tamamen sadece kakasını yapmaya odaklıyız. Neyse o gün Öykü bir şekilde kakasını yaptı.
Ertesi gün oldu, kaka yapmadı. Bu arada bu süreçlerde artık çiş tamamen hiçbir sorun yok. Tuvalete kendisi bile gidiyor. Kendi silip işte kilodunu kaldırıyor falan. Yani çiş konusunda çok iyi gidiyoruz. Yani çişi hallettik bu sırada. Hala gece yapmıyor. Ama kaka konusu güzel başlamışken kötü bir yere döndü. Sonrasında 3-4 gün geçti ve kakam var demeye başladı. Tekrar işte çişim var demeye başladı. Acıyor demeye başladı. Ve ben de evde fitil olduğu için tekrar fitil taktım Öykü'ye. Ve 5 saniye sonra oturdu tuvalete ve fitili çıkarttı. Yani fitil hiç elemeden taktığım gibi geri çıkarttı ve üzerinde kakasını yapmaya başladı ve tamamen bütün kakasını yaptı. Neyse yine aradan birkaç gün geçti. Yine kakam geldi dedi. Bu sefer tuvalete yaptı. Yani lazımla yaptı fitil falan kullanmadan. Aradan birkaç gün geçti ve tekrar kakam geldi dedi. Ondan sonra normal bir şekilde kakasını yapmaya başladı. Yani şu anda normal bir şekilde kakasını yapıyor çok şükür. Ama bu bahsettiğim olay tabii ki de bir hafta 10 gün boyunca bu şekilde geçtiğinden dolayı kaka bizim için biraz sorunlu şu anda. Adada da şöyle bir problem oluştu. Kakasından muhtemelen korktuğu için tutuyor. Kabız değil asla ama kakasını yapmak istemiyor. O yüzden sizin de böyle bir sorununuz varsa, böyle bir problem yaşıyorsanız nasıl çözdüğünüz yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Benim size önerebileceğim tavsiyelerden birisi öncelikle çocuğunuz kaç yaşında? Kendi kendine merdiven çıkıyor olması gerektiğiyle ilgili bilgi okumuştum internette. Bana saçma gelmişti ama sonradan düşününce çok mantıklı. Çünkü çocuk lazımlıktan rahat bir şekilde oturup lazımlıktan rahat bir şekilde kalkıyor olması gerekiyor. Şimdi ben öncelikle lazımlıkla başladım çünkü benim için daha pratikti. Öykü rahat bir şekilde oturabiliyordu falan diye. Sonrasında her şey düzene girince bu lazımlığı yıkamak benim için çok büyük külfet olmaya başladı. Çünkü onu dök, yıka, kurumasını bekle, sürekli banyoda bir şeylerin yıkanması falan banyoyu biraz nemlendiriyor falan. İşte bu beni çok rahatsız ettiği için Öykü'ye daha öncesinde Ikea'dan bir tuvalet üzerine, klozet üzerine olan oturaklardan almıştım. Buna geçtik ama buna oturduğu zaman Öykü'nün ayakları havada kalıyor ve rahatça yapamıyor. Zaten kakasını imkansız yapamaz o şekilde. Çişini yaparken de biraz ayakları yere sarktığı için ve kendi oturup kendi kalkamadığından dolayı bir tane tabure aldık biz onun altına. Bu sayede Öykü tuvalete rahat bir şekilde çıkıp tuvaletini yapıp sonrasında sifonu çekip tuvaletten ayrılabiliyor. Hiçbir şey yıkamak zorunda kalmıyoruz bu sayede. Başka önerebileceğim şeylerden diğeri de gece altına kaçırma ihtimaline karşı lastikli çarşaf, bu alezlerden kesinlikle altına takın ki yatağa geçmesin. Sonrasında tabii bunu her gün çişini kaçırma ihtimalinden dolayı sürekli yıkayamayacağınız için bu alt açma örtüleri alıyorduk yeni doğduğunda, biliyorsunuzdur. Normal nevresim üzerine alt açma örtü, bazılarının kenarlarında yapışkanlı olanlar var. Onu koyup üzerine bir tane battaniye ya da bir tane örtü koyarsanız çiş yapma, kaçırma gibi bir durumda direkt onu çöpe atıp üstteki battaniyeyi yıkayıp yatağa zarar vermemiş olursunuz. Çünkü belki de her akşam kaçıracak ve bu sebepten sürekli nevresim değiştirecek halimiz yok.
Onun dışında geceyle gündüzü bence aynı anda bırakın. Çoğu insan geceyi bırakmıyor, sadece gündüzü bırakıyor ama geceyi de bırakırsa iyi olur bence. Çünkü bu sefer çocukta kafa karışıklığı olabilir. Olmuşken bence yaz bitmeden hepimiz bu bezleri bırakalım. Sonra vereceğim tavsiyelerden biri de bezi bıraktırıyorum diye, yani benim düşüncem bu şekilde, zaten az önce söyledim. Kendinizi eve kapatmayın. Olabildiğince seyahat etmeye ve dışarı çıkmaya çalışın. Seyahatten kastım tabii ki de yani parka, bahçeye ya da gitmeniz gereken bir yer varsa gidin. Buna da alışması gerekiyor çocuğun. Sürekli tuvaletin her zaman ulaşılabilir bir şey olduğunu düşünmesin. Şu an Öykü mesela bir ay oldu bezi tamamen bırakalı ve dışarıda saatlerce tutabiliyor ve çişim geldi dediğinde kızım işte birazdan eve geçeceğiz biraz tut dediğimde tutabiliyor. Bu önemli bir şey gerçekten. Sonra dışarısı için ben şu anda dışarı çıkacağım zaman lazımlığı da yanımda götürüyorum. Poşete koyuyorum böyle büyük bir market poşetine, onu da yanımda götürüyorum eğer uzak bir yere gideceksem. Ama bunun portatif olanları var, karton olanları var ya da bu ebebekte satılan açılır kapanır içine bez poşet geçirilenleri var. Onlardan bir tane almak istiyorum açıkçası. Şimdi ne kadar Öykü büyüse de aslında bir bebek ve her zaman onu hijyenik bir şekilde tuvalete oturtamam muhtemelen. O yüzden o portatif tuvaletlerden bir tane almak istiyorum yanımda taşımak için. Çünkü lazımlığı sürekli gezdirmek biraz kaba oluyor. Evet, şimdiye kadar benim yaşadıklarım bu şekildeydi. Sizler bezi bıraktınız mı veya bırakmak üzereyseniz sorunuz veya öneriniz varsa yorumlara yazarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Benim eksik kaldığım yerler muhakkak vardır. Çünkü ben de kendi deneyimlerime göre bahsettim bu durumdan ama sizden daha farklı tavsiyeler varsa lütfen yorumlara yazarsanız hep birlikte paylaşmış oluruz. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.